Bursa TV ekranlarında Mahalleler Konuşuyor programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Pınarbaşı Mahallesi Muhtarı Mehmet Dursun olacak. Mehmet Bey ile Pınarbaşı Mahallesi'nin tarihini, sorunlarını enine boyuna konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk Ali Bey. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Biraz kendinizden bahseder misiniz mahalleye geçmeden önce?
İsmim Mehmet Dursun. Biraz geçmişimden bahsetmek istiyorum milletin duyması için, bilmesi için. Rahmetli dedemin ismi Mehmet Dursun. O ismi dedem taktı şahsıma da. Öyle de devam ediyoruz. Osmanlı-Rus Harbi dönemi, rahmetli dedem İstiklal Savaşı gazilerindendir. Rahmetli oldu tabii. Evlatlarını, çoluk çocuğunu alıyor ve Bursa'ya geliyor. Nereden geliyor? Artvin ili Yusufeli ilçesi, Parkal Köyü. Kadir Topbaş'ın köyüdür bu.
İşte eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Evet, eski bu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın köyüdür.
Köylüsüsünüz yani.
Evet, evet. Ahıska Türkleriyiz. Bizim milletimiz Odunlu köyüne yerleşmiş. Burada bulunduğumuz Vatan Mahallesi'ne yerleşmiş. Burada da akrabalarımız var. Bir tarafımızda Karaislah Köyü, Osman Gazi ilçemize bağlı Karaislah Köyü'nde yerleşmişler ve sonra Pınarbaşı Mahallesi'ne taşınmışız. 1965 doğumluyum. Bursa çocuğuyum. Babam burada doğma büyüme, dedemler oradan gelme. 59 yıldan beri de Pınarbaşı Mahallesi'nde babamızın yapmış olduğu evde ikametgah ediyoruz.
Şimdi Pınarbaşı Mahallesi'ne gelecek olursak, Pınarbaşı Mahallesi nasıl bir mahalle? Bursa'nın neresinde?
Bizim Bursa'mızın mahallesi, Pınarbaşı mahallemiz eski Osmanlı payitahtı olan bir mahalle. Eski Bursa. Burası geçmişte mesela mekanı cennet olsun. Süleyman Demirel, Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın miting olduğu bile milletin orada toplandığı olan bir mahalle.
Eski Bursa diyorsunuz yani.
Eski Bursa, Allah'ın izniyle çok güzel bir mahallemiz var. Eskiden bayramlar orada kutlanırdı. Bursa'mızın kurtuluşun olduğu bir yer. 6 Nisan'la 11 Nisan arasında Bursa'nın fethi kutlamaları olur. Üst düzey valimiz, emniyet müdürlerimizin geldiği, belediye başkanlarımızın geldiği bir mahalledir. Ve burada doğdum, burada büyüdüm için de çok mutluyum. Çok da seviniyorum böyle güzel bir mahalle.
Peki mahallede tarihi binalarınız var mı? Tarihi bir mahalle.
Olmaz mı? Gezecek yerler çok. Hemen solumuza bak. Allah dostunun yattığı yer Üftade Hazretleri.
Ne bileyim Mevlevihaneler, zindan kapılar, müzelerimiz, zindan kapı müzelerimiz. Bir tarafımıza bakıyorsun Osman Gazi, Orhan Gazi Hazretleri'nin bulunduğu, Allah dostlarının yattığı bir yer. Camilerimize bakıyorsun, Şehadet Camii, çok da camimiz var. Allah dostlarının çok olduğu bir ilçe. Dolayısıyla bir bakıyorsun 2 dakika sonra Kapalı Çarşı'ya inebilirsin. 2 sene sonra Allah nasip ederse büyüklerimizin açacağı Muradiye Devlet Hastanemiz oluyor. 300 yataklı bir yer. Bunlar tabii büyüklerimiz daha iyi bilir. Benim sadece duyumlarım bunlar. Ulaşamayacağımız bir yer yok. Yakın, her şey yakın. Dolayısıyla baktığın zaman Bursa'mız dağ yörelerinden bizlerin, Arnavutların, Pomakların, Çorumların, nasıl diyeyim, daha çok kozmopolit bir mahalle, Mudanya'nın insanların olduğu bir mahalle. İnanın Ali Bey, o kadar da güzel geçiniyoruz ki hepsini anlatamam. Çok şükür her şey yolunda. Yeni de seçildim ben buraya. Bizim Pınarbaşı mahallemin güzel insanları teveccüh gösterdi. Yeni de seçildim. İnanın 5 ay içinde de çok şeyler yaptık. Eğer bunu da müsaade edersen tabii sizler sorarsanız biz de dilimiz döndüğü müddetçe de neler yapıldı bunları da anlatabilirim.
Şimdi herkes için kendi mahallesi çok güzeldir. Mesela sizin mahallede oturmayan birisi neden sizin mahallede oturmalı? Sizin mahallenin öne çıkan özelliği ne?
Evet, şimdi şöyle ben girmek istiyorum. Pınarbaşı mahallemiz bazen göç etti. Nereye gitti? Odunlu köyüne. Nereye gitti? Nilüfer ilçesine. İşte biz bunları tekrardan geriye mahallemize getirmek için mücadele veriyoruz. Kimlerle? Mahallemin büyükleri. Ben bir de mahallemin insanlarından hariç kimseyle hareket etmem. Mahallemin insanlarla hareket ediyorum. Neler yapılacak onlarla istişare.
Ortak akılla mı hareket ediyorsunuz?
Evet, evet. Ve bununla birlikte Ali Bey bir de siyasi parti temsilcilerimiz var biliyorsunuz.
Evet.
AK Parti Pınarbaşı Mahallenin Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mahalle başkanı, DSP Demokratik Sol Parti'nin mahalle başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin mahalle başkanı, bu mahallemizin temsilcileriyle birlikte Bursa'mıza neler yapılacak bunların hepsi bizde önümüzde tespitli. Biz de gidip şu an seçilen, teşekkür ederim kendilerine, Osman Gazi Belediye Başkanım Erkan Aydın Bey'den ve yardımcılarından ve bürokratlarından, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bezbey Başkanımdan ve yardımcılarından inanın ne istediysek hepsini alıyoruz. Ve çok memnunum.
Çok memnunsunuz. Peki seçildikten bu yana neler yaptınız? Gerçi kısa bir süre oldu ama bu süreçte neler yaptınız Pınarbaşı Mahallesi için?
Neler yaptık? Çok, çok güzel bir konuya değindin. İnanın Dedik ya az önce, tespitlidir hepsi. Ama kimseye de söz vermedik. Yani şunu şunu yapacak. Politikayı zaten sevmiyorum. Hizmeti çok seviyorum. Siyaseti çok seviyorum. Mahalleme ne katkılar olur bunlar için siyaset mi denir buna, hizmet mi denir? Takdiri Pınarbaşı mahallemin insanına bırakıyorum. Az önce dedik ya, mahallemizin insanları, siyasi partinin başkanlarıyla buluştuk, mahallemin insanlarıyla. Bizim Aşıklar Sokağımız var. Kendi sokağıma yapmadım. Niye? Laf söylemesinler diye yukarıdan başladım. Önce ne yaptık? Devletime faydalı olmam için kamera sistemlerini yerleştirdik. Yukarıda Aşıklar Sokak'ta, yukarıda 7. Dağ Sokak'ta kamera sistemimiz bitti Ali Bey. İnanın milletimiz o kadar çok seviniyor ki bunları. Şimdi geliyorum aşağı bizim Mancılık Çıkmazı'na, Ferah Sokağa. Buralarda Allah'ın izniyle kamera sistemlerini yerleştirdik. İnanın bana Pınarbaşı mahallemin insanları ne güzel şeyler oluyor diye çok çok memnunlar. Biz bunu kimlerle yapıyoruz Ali Bey? Kapalı Çarşı'da benim arkadaşlarım var, sponsorlarımız var, esnaf arkadaşlarım var.
Esnaf arkadaşlarım.
Allah razı olsun, onlardan gidiyorum, onar milyar para alıyorum ve hemen kamerayı en güzel şekilde, en ucuza kim yapar? O arkadaşımıza veriyorum ve hemen 10 bin lira.
Onar bin lira diyelim şimdi. Eski paraya gitti.
Ben yanlış ifade ettim, dilim sürtüştü. 10 bin lirayla Allah nasip ederse mahallemizi bu şekilde kamera sistemleriyle donatmış olduk.
Peki sizin mahalle tarihi bir mahalle. Eski yapı stoğunuz var mı? Kentsel dönüşüm sorunu mahallenizde var mı?
Tabii, tabii.
Çünkü Bursa'nın her yerinde kentsel dönüşüm sorunu var.
Tabii.
Yani özellikle bir olası bir Marmara depreminde Bursa için kötü senaryolar konuşuluyor.
Evet.
Sizin kentsel dönüşüm sorununuz var mı?
Tabii. Tabii var. Ali abi, ben şunu da bir izah edebilir miyim hemen? Hemen dakikada ona da gireceğim söylediğiniz soruya.
Tabii.
Şimdi mesela Osman Gazi Belediye'mizin hemen benim mahallemde, evimin yanında Mustafa Dündar Başkanımın kamulaştırdığı 610 metrekare bir yer vardı.
Niçin kamulaştırdılar burayı?
Allah orasını işte güzel bir sosyal tesis yapılabilir.
Sosyal tesis.
Evet, ona benzer bir şeyler yapmak ümidiyle ama teşekkür ederim ben Mustafa Dündar Başkanıma da. Allah da nasip etti bunu. Erkan Aydın Başkanıma anlattım. Ne istedim biz başkanım yine dedim ya, mahalle siyasi partilerin, mahalle başkanları, büyüklerimin istekleri. Erkan Başkanıma gittim, kırmadılar bizleri sağ olsunlar. Başkanım dedim, böyle böyle yerimiz var, şu an muhtarlığımız hemen altında. Oraları tabii esas Ahmet Tolga Korneşer Başkan Yardımcıma da çok teşekkür edeceğim biraz sonra. Burası dedim sizin, benim arkadaşım var dedim, sponsor olacak ama annesinin babasının ismi yazılmasını istiyor. Rahmetli oldu, çok seviyor annesini babasını. Buraya dedim sağlık ocağı yapabilir miyiz?
Yani isimlerini ölümsüzleştirmek istiyor bir anlamda.
Evet, evet. Burasını dedim hem sizin tahattünüz var, kreş. Ondan sonra PTT Tahsilat Şubesi. Bizim muhtarlığı da buraya taşıyabilir miyiz? Sağlık ocağı az önce dediğim gibi. Niye olmasın dedi ya. Arkadaşınıza bir dedi sabah kahvaltısı yapabilir miyiz? Aradım arkadaşımı. İsim vermeyeceğim. İsterseniz verebilirim.
Ahmet Güngör benim kardeşim, iş insanı, hayırsever. Okullar da yapıyor bu Ali abi. Devletimize çok faydalı okulları da, Kur'an kursları da yapıyor. Aradık, sabahleyin saat 9 pazartesi günlerden hemen randevuyu aldık. Erkan Aydın başkanımla gittik. Allah'a şükürler olsun, o da Ahmet Güngör kardeşim de bizleri de kırmadı. Ve 4 gün önce meclisten geçti. Allah nasip ederse bir aya kalmaz temelini atacağız.
Kentsel dönüşüme dönersek
Şimdi kentsel dönüşe geldiğimiz zaman bu bizim mahallenin yarası. Yıllardan beri yapılmasını istiyoruz ya. İstiyoruz. Neden bir çekirge veyahut da bir Nilüfer tarafı olmasın? Neden bir Soğanlı mahallesi olmasın? Büyüklerimize bunu büyüklerimize arz ettik.
ne dediler size?
Gündemimize dediler. İnşallah dedi sıraya oraya gelecek dediler.
Zemin ne durumda sizin orada muhtarım?
Nasıl efendim?
Zemin ne durumda?
Zeminde sıkıntı yok. Gayet güzel, sağlam.
Sağlam zemin.
Sağlam. İnşallah büyüklerimizi kalmış.
Sadece yapı stoku eski diyor.
Aynen öyle Ali abi. İnşallah oraya da el açacaklarına inanıyorum.
Peki sağlık hizmetleri nasıl? Sağlık ocağınız var mı?
Çok güzel. Var.
Bursa'nın büyük devlet hastanelerine direkt ulaşımınız var mı mahalleden?
Var. Allah nasip ederse 2 yıla kalmaz. Benim yine büyüklerimden duydum. Muradiye Devlet Hastanesi'ni biliyor mahallemizin insanı, Bursa'mızın insanları. 2 yıl sonra Allah nasip ederse Bursa Muradiye Devlet Hastanesi'ne kavuşuyor. Onkoloji Hastanesi'nde de birleştiriliyor. Benim duyumum, yine söylüyorum. Allah bir aksilik 300 yataklı güzel bir devlet hastanesi, Muradiye Devlet Hastanesi olacak diye
Eski bina yeniden mi yapılacak, restore mi edilecek?
restore ediliyor. Ali abi, evet, evet, evet.
Restore ediliyor.
Ve muammalı bir şekilde de çalışma var.
Peki eğitim hizmetleri ne durumda? Yeterli sayıda okulunuz var mı mahallede?
Var, var. Hemen yanımızda Osman Gazi İlköğretim Okulu, Osman Gazi Ortaokulu, Okulu. Hemen yanımızda Süleyman Çelebi Ortaokulu, Lisesi.
Bursa'nın köklü okulları.
Süper. Ve sıkıntımız yok. Çok şükür.
Peki mahallede gerek bayanlar için, gerekse meslek edinmek isteyenler için, gerek büyükşehir olsun, gerekse Osman Gazi olsun, ortak kurs açmayı düşünüyor musunuz?
Çok güzel bir soru.
Bu konuda belediye talepleriniz oldu mu? Durum ne?
Ali abi çok güzel bir yere değindin. Hemen söylüyorum. Vallahi inanın tüylerim ürperiyor. Şimdi bizim Pınarbaşı meydanımız var. Az önce dedim ya, rahmetli Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'in miting yaptığı yer, eski bayram yeri.
Miting yaptı ya.
Şimdi burası, geçmişe tarihe bak,
Yani rahmetli Süleyman Demirel mitingleri sizi bir bakıma iktidara sizin mahalleden yürütü de denilebilir yani.
kesinlikle yaptığını büyüklerimden duydum. Çok da mutluyum. Şimdi esas konuya geliyorum. Nilüfer Hatun annemizin bir vasiyeti var bu meydanla ilgili.
Nedir vasiyet?
Vasiyet diyor ki, kesinlikle ve kesinlikle burası milletimin olacak. Milletim buradan ne istiyorsa onu yapacaksınız.
Nilüfer Hatun da kim bir bilgilendirelim biliyorum.
İşte nasıl bu, işte orasını bize Vakıflara
Veren kim?
veren kimse kesinlikle burasını ticari amaçla kullanmayın dedi.
Evet, tamam.
Diyor.
Mahalleye bağışladı yani.
Mahalleye başladı.
Tamam.
Dolayısıyla bu şikayet mabında değil. O zamanlar belki o gerekliydi. Sosyal tesisimizin oraya, meydanımızın oraya Recep Altepe, Osman Gazi Belediye Başkanımızken bir sosyal tesis yaptı. Teşekkür ederim tabii. Allah razı olsun ondan da güzelleşmesi için, kalitenin yükselmesi için bunları yaptı. Fakat Ali abi buraya kim ticari amaçla kullanırsa kullansın iflas ediyor. Önce benim bu sosyal tesis kurulmadan önce benim teyzemin çocukları orasını vakıflardan aldı, iki katlı evi gitti. İflas. Sonra benim Mevlüt abim, bunlar hep benim mahallemin insanları. Sonra Mevlüt abim geldi, çok güzel yatırımlar yaptı, milletime hizmet etti, iflas etti. Benim Yüksel kardeşim kulakları çınlasın, iflas etti. Yar etmiyor Ali abi. Yar etmiyor. Şimdi geriye mesaj konuya Mustafa Bozbey Başkanımızla randevumuzu aldık. 4 mahalle muhtarı gittik. Kim bunlar? Hemen Abdullah abim, Osman Gazi Mahalle Muhtarım. Hemen Emine ablam kulakları çınlasın, Alaaddin Mahallesi Muhtarı.
Evet.
Hemen Alacırka Muhtarı Cevdet Kurtuluş kardeşimle gittik. Ne istiyoruz buraya? Başkanım da tabii söylüyor, ne istiyorsunuz buraya? Efendim yine aynı şekilde Nilüfer Hatun annemizin vasiyetini anlattık. Biz buraya başkanım az önce dediğin gibi Ali abi bir busmek kadınlarımızın oraya el atması çok faydalı olacak Bursa'ya. Bizim Pınarbaşı mahallemize. Kadınların olduğu yerde inanın huzur oluyor, mutluluk oluyor. Bir de artık kadınlarımızın, bizim hanımlarımızın o işe ihtiyacı var mahalleler olarak. Eğer bunu Mustafa Başkanım ki yerine getirme ümidim çok olursa inanın bana Pınarbaşı mahallemiz şenlenecek abi.
Şimdi,
Eski Bursa'ya dönecek yavaş yavaş. Eğer bu olduktan sonra
peki hangi kurslar açılacak orada belli mi?
işte onlar belli değil, onları Büyükşehir Belediye Başkanım karar verecek. Ama mahallemin istediklerini yapacağından hiç şüphem yok.
Peki sizin mahalledeki bayanlar için de evde yaptıkları ürünleri pazarlamak isteyenler var mı? Böyle bir düşünceniz var mı?
Onları da söyledik, onlar da sıcak baktı.
Veya bir kooperatifleşme düşünceniz var mı?
Ay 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 harika, bunu da söyledik belediye, Büyükşehir Belediye Başkanı sıcak bakıyor Ali abi.
Mustafa Bey mi?
Mustafa Bozbey, evet. Ve çok güzel olacağına inanıyorum.
Şimdi biraz önce sosyal binalardan, alanlardan bahsettiniz. O zaman sosyal donatı alanları sizin mahallede vardır. Sorununuz yoktur diye düşünüyorum.
Var.
Peki mahallede çalışan anneler için kreş sorunu var mı? Kreş ihtiyacı var mı mahallede?
Vardı. Allah'a şükürler olsun. İşte az önce anlattığım gibi 610 metrekare olan yere Osman Gazi Belediye Başkanım Erkan Aydın Başkanımın taahhütlerinden birisi de yetecek.
Yetecek mi mahalleye o oyuncak? Yetecek.
Yetecek abi.
Sayı olarak yetecek diyorsun.
Yetecek abi.
Peki sizin mahallenizde Doğalgaz sorunu var mı?
Bir ay sonra temel atacağız.
Doğalgaz olmayan evler var mı? Bu konu hakkında gerekli başvurular yapıldı mı?
Tabii şöyle bir sıkıntımız var Ali abi. Mesela örnek veriyorum, doğalgazımız var sokaklarımızda. Fakat 1 kilometre, artık o teknik konuları ben bilemiyorum. 1 kilometre aşağıda doğalgaz yok. Bunun çözümüyle ilgili gelişmelerimiz var yine 4 mahalle olarak. Bunu ben yine aynı şekilde Erkan Aydın Başkanımıza anlattım. Onun yardımcısı çok sevdiğim Ahmet Tolga Kornişör Başkanımdan da onları da bahsettim. Ve bunlarla ilgili neşter bulacağına inanıyorum Ali abi. Yakında bunlar da çözülecek diye düşünüyorum.
Elektrikle ilgili bir sorunuz yok herhalde.
Hiçbir sıkıntımız yok.
Mahallede hiç sorun yok sizin maşallah muhtarım.
Allah'a şükür olsun. Ama ben Ahmet Tolga Kornişör Başkanımdan neler istedik, neler yapılıyor onları da anlatma fırsatım olur mu?
Neler istediniz?
Neler istedik? Mahallemin insanları. Yine geliyorum yukarılara açıklar.
Yani Osman Gazi Belediyesi'nden ne istediniz siz?
İşte onları anlatayım. Ne istediysek veriyor ya. Yapıyorlar ya. Hele yine söylüyorum, Erkan Aydın Başkanıma çok teşekkür ederim. Onun yardımcısı var. Ahmet Tolga Kornişör Başkanım. Ya Ali abi yukarıları bizimle çıktı ya. O tepelere ya. Çıkmayabilir. İnanın böyle tüylerim ürperiyor. Yani öbür belediye başkanlarım asla şey yapmam. Onlar bizim canlarımız. Fakat yerinde tespit ediyor Ali abi ve neşteri vuruyor. Örnek. Örnek.
Yerinde görüyor sorunu.
Ya yerinde görüyor. Örnek. Mesela merdivenlerimiz var. Yukarıda Aşıklar Sokak'ta. Başkanım bizim yaşlarımız buradan inip çıkmak için, tutunmak için şey istiyorlar, korkuluk. Abi 2 gün geçmiyor. Tak. Kim bunu yapan? Allah razı olsun Burçin Hanım, Fen İşleri Müdürü. Abi ekibini gönderiyor, sırası geliyor ki bitti şu an. Daha devam ediyor bu şeyler. Abi
Bahsettiğiniz Aşıklar Sokak ismini nereden alıyor?
işte o konuda bilgim yok ama hata yapmayayım diye onu bilemiyorum Ali abi. Ama öğrenip bildirebilirim size. Sonra telefonu açıp bildirebilirim.
Tamam, başka talepleriniz olmadı Osman Gazi'de.
Başka neler var? Tabii var. Asfalt olayları. Şimdi haftaya Pınarbaşı'nda asfalt ekibi, Osman Gazi'mizin fen işleri. Ya abi neler oluyor ya? Çok güzel şeyler oluyor. Başka neler olacak Erkan Aydın Başkanım'dan istediğimiz? Cuma pazarımız var Ali abi. Cuma pazarımızın üstünü kapalı pazar alanı istiyoruz.
Kapalı pazar alanını istedi.
Onda evet.
Ne dedi Erkan Başkan?
Evet dedi, yapalım dedi.
Süreç belli mi?
Yok. Ama 5 yıl içinde olacak diye düşünüyorum. Mesela onun altına...
Alanı belli mi? Aynı pazarın üstünü mü kapatacaksınız?
Evet, evet.
Aynı pazarın üstünü.
Mesela onun altına ne istedik Ali abi? Düğün salonu istedik başkanımızdan. Neden? Bizim oraları belli. Fakir mahalleler bizim gibi. Yani kesinlikle hakir görmüyorum ama bütçesi olmayan insanlar var Ali abi. Mesela evet, dar gelirli diyelim.
Dar gelirli diyor.
Şimdi oraya düğün salonu kurduğumuz zaman Allah bir aksilik vermese yine onu güzel bir yere teslim edeceğiz. Gelirleri sağlam insan da olacak. Şimdi parası olandan 300 lira, 5 lira alınacak. Öyle 1 milyarla çok büyük paralar istemeyeceğiz. Parası olmayandan alınmayacak Ali abi.
Bir çeşit sosyal yardımlaşma gibi olacak yani.
Ve bu ne konuşuyorsun? Aynen öyle. Bunlar da istedik inşallah. Bunlar da sıcak baktı. Üste bilemiyorum nasıl yapacak onu. Güzel bizim 1326 Pınarbaşı sporumuz var. Oraya da o gençleri toparlamak için üstüne bir spor tesisi olabilir mi? Bunu da istedik. Olabilir diye cevaplar alıyoruz ama olacak Ali abi.
Başka bu kadar mı istedikleriniz?
Var da.
Var mı?
Mesela örnek. Ben hemen yakın ya Alacırka'yla bizim oraya bağlı o da Pınarbaşı'na.
Evet.
Mesela Sağlık Ocağı 2 yıl sonra taşındığı zaman Alacırka'ya güzel bir meydan istiyoruz Ali abi. Meydan çok güzel olmasını istiyoruz ya dedik ya. Kalitenin yükselmesini istiyoruz Ali abi.
Vallahi muhtarım sen de Alaaddin'in sihirli lambasını bulmuş gibi belediyeden istedikçe istemişsin.
Ama Ali abi kırmıyorlar ya. Sadece bizim Pınarbaşı'nın değil bu. 136 tane mahalleye en güzel hizmetleri yapıyor ya. Ben bunları inkar edemem. İnkar edersem kişiliğimden taviz veririm. O da benim kitabımda yazmıyor Ali abi.
Şimdi sizin Pınarbaşı Mahallesi, ben yanlış bilmiyorsam bu şehitlik orada. Tasavvufun ünlü isimleri sizin mahallede yatıyorlar. Ondan sonra çok tarihi binalar var. Büyükşehir'in restore ettiği filan. Bunların özellikle bu tarihi binaların sizin mahalleye avantajları neler?
İnanın çok güzel yine konu. Tarih kokuyor.
Ve siz sizin mahallenin hikayesinin gerçekten tam anlamıyla Bursa olsun, Türkiye olsun anlatılabildiğine inanıyor musunuz?
Daha bitmedi. Daha bitmedi bu bahsettiğin şeyler. Mesela örnek veriyorum. Şimdi Mevlevi hanelerimiz Allah razı olsun açıldı.
Mevlevihane açıldı.
Ali Nur Aktaş Başkanımız o var.
İlgi var mı peki? Var.
Ali abi süper hem de. Başka neler olacak Ali abi? Hemen yanımızda Arko Park var. Arko Park'ta bir açılsın. Olmaz böyle bir şey ya. Ya nasıl bunu anlatamam. Yani bizim Bursa'mızın insanı dışarılardan bunu ilgi alaka çok duyup geliyorlar. Bizim Bursa'mızın insanların da tüm 17 ilçenin de insanların gelmesini istiyorum.
Peki yollar kaldıracak mı bu trafiği?
Kaldırır. Sıkıntımız yok. Otopark sıkıntılarımız yok.
Orada sizin otopark sıkıntısı yok.
Var. Meydanımız var. Pınarbaşı'mı inşallah yine Mustafa Başkanımdan Büyükşehir Belediye onu da isteyeceğiz. Altına bir otopark. Otopark sıkıntımız olmayacak diye düşünüyorum Ali abi. Çok güzel olacak Ali abi. Yani benim Bursa'mın güzel insanları gelsin ya Pınarbaşı Mahallesi'ne. O Zindan Kapı Müzesi'ni görsün, Mevlevihanelerimizi görsün. Yukarıda Aşıklar Sokak'ta yine Üftade Hazretleri'nin bulunduğu güzel Allah dostlarının yattığı yer var. Çok güzel. Osman Gazi, Orhan Gazi Hazretleri yakın. Üftade Hazretlerimiz yakın. Muazzam bir şey ya. Çok güzel bir yer ve gelin ya Bursa'mın güzel insanları, gelin görün ya. Dışarıları geliyor Ali abi.
Tüm Bursa'yı oraya davet ediyorsunuz değil mi?
Ediyorum Ali abi. Gelin ya. Hele bir sene sonra, 2 sene sonra kalmayacak o Pınarbaşı meydanımızı var ya, ya şöyle diyeyim ben, güzel bir semt, gelip oraya insanlarımızın yine dedim ya, siyasilerin, bürokratlarımızın gelip orada kahvesini bacak bacak üzerine atıp kahvesini içmesini istiyorum.
Peki Sayın Muhtarım, şimdi böyle herkesi davet ediyorsunuz.
Birisi gelse kapıyı çalsa insanlar bundan sonra. Muhtarım hep sen bizi televizyon programlarında davet ettin. Mahallene geldim. Mahalleyi bize gezdir de sen ne yapacaksın muhtarım?
Gezdiririm. Rauf abi.
Gezdiririm diyorsun. Üşenmem diyorsun.
Hiç üşenmem.
Gönüllü rehberlik yaparım diyorsun.
Ben buyum. Ben buyum. Yıllardan beri buyum. Hizmeti seviyorum. Milletimin hizmetindeyim Ali abi. Böyle bir huyum var. Ben de Pınarbaşı Mahallenin güzel insanlardan sorsunlar. Mehmet Dursun kim?
Mehmet Dursun gibi.
Bu kadar abi.
O meydan diyorsun ya.
Hodri meydan. İnanın.
Programın sonuna doğru yaklaştık. Söylemeyi unuttuğunuz, söylemek istedikleriniz varsa alalım.
Ben sizlere, ben tekrarlıyorum. Ben kelimesi çok ağır bir laf, iyi şeyler değil. Bizler öncelikle Osman Gazi Belediye Başkanım Erkan Aydın'a, yardımcısı Ahmet Tolga Korneşer Başkanıma ve tüm ekibine çok teşekkür ederim bizlere vermiş olduğu hizmetlerden dolayı. Bizler istiyoruz. Onlar da gelip hizmetlerini en güzel şekilde yapıyorlar. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'e, altındaki kadrolara, özellikle ve özellikle Bursa Büyükşehir Park Bahçeler Müdürü Hanım, Münire Çarıkçı Hanımefendi'ye, Fen İşleri Daire Başkanı Esra Hanım'a yine söylüyorum ve bütün bürokratlara bizlere vermiş olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Onlara da aynı şekilde diyorum. İstiyoruz, en güzel hizmetleri veriyorlar. Şimdi geliyorum sizlere. Ali abi, Bursa TV bizlere vermiş olduğu güzel bu bizleri anlatmamıza vesile oldunuz. Özellikle bu Bursa TV'nin sahibi olan abimize ve sizlere bu imkanı bize tanıdığınız için çok teşekkür ediyorum. Pınarbaşı Mahallemin güzel insanlarına da ne olursunuz bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Bizlere zaten sizlerle beraber hareket ediyorum. Bizleri yalnız bırakmayın. En güzel şekilde desteklerinizi verin. Pınarbaşı mahallemizin kalitesi 5 yıla kalmaz yükselecek. Teşekkür ederim sizlere Ali abi.
Ben teşekkür ederim. Keyifli bir program oldu. Bir masal şehrinden bahseder gibi anlattınız Pınarbaşı'nı. Umarım Pınarbaşı hak ettiği değeri daha çok görür. Çünkü çok tarihi bir mahalle. Tekrar yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Ali abi. Sağ ol.
Bir Mahalleler Konuşuyor programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda başka bir mahalleyle buluşmak üzere. Bizden ayrılmayın. Kalbini sevdikleriniz için atsın.